Rüyada at görmek. Rüyada at görmek murada ermektir. Rüyasında at görenin rızkı genişler. Bereket bulur. Düşmanı varsa galip gelir. Makamca yükselir. Uzak bir yolculuğa çıkar. Rüyasında erkek ata binen düşmanlarından korunur. Taya binen çocuk sahibi olur. Rüyasında evine at girdiğini görenin evine mümin insanlar gelir. Atı uzaktan görmek müjdeli haber almaya işarettir. Bekar bir kimse kısrağa binerse zengin bir eş bulur. Rüyasında evinde atın öldüğünü gören insanın eceli gelir. Ata bindiğini gören kişinin hanımı hamile ise oğlan çocuğu olur. Bir başka tabire göre ise rüyada at görmek murada naile, naile ile tabir olunur. Ata binmeye ehil olmayan biri rüyada ata bindiğini görse bu onun için izzet ve makama, yüksek derecelere delalet eder. Bazı kere de ata binmek yolculuğa işarettir. Danyal aleyhisselam demiştir ki rüyada at görmek izzu, şeref ve devlete delalet eder. Kirmani de demiştir ki rüyada eğri ve gemi mevcut güzel bir ata bindiğini görmek, o at üzerinde ağır ağır yol almak şeref ve yüce kadre delalet eder. Do, doru renkli ata binmek, bindiğini görmek, kuvvetin çokluğuna, doru taya atın yavrusuna bindiğini görmek zengin bir kadınla evlenmeye delalet eder. Rüyada erkek ata binmek düşman üzerine galip gelmeye işarettir. Bazen de at görmek güzel inşa edilmiş bir eve işarettir. Kır ata bindiğini gören kimse düşmanını kahra uğratır. Yine kır at görmek hayır ve berekettir. Rüyada halis, kızıl ve bir kısrak görmek dindar, neşeli, iffetli ve şöhretli bir kadına delalet eder. Her tarafı yelesi ve kuyruğu kızıl bir kısrak görmek de neşeli, sevinçli bir kadın ile tabir olunur. Rüyada at görmek her vece ile iyidir ve yüksek mevkilere işarettir. Attan indiğini görmek iyi değildir ve kader, keder alametidir. Rüyada başkasına ait ata bindiğini görmek o kişinin mertebesine yükselmeye delalet eder. Eğersiz ve gemsiz bir at, kısrağa bindiğini görmek fena huylu bir kadına işarettir. Rüyada kendi yanında veya evinde bir atın helak olduğunu görmek insanlardan birinin vefat edeceğine işarettir. Ata bindiğini gören kişinin hanımı hamile ise bir erkek çocuğu olacağına işarettir. İbn-i Şirin radıyallahu anh demiştir ki yelesi ve kuyruğu kızıl sarı olan bir atı görmek harp ve kıtale delalettir. Rüyada atın kendisini ısırdığını görmek ordu ve kuvvet sahibi olmaya delalet eder. Atı öldürdüğünü görmek ise nimet, mal, izzet ve kuvvetle tabir olunur. Rüyada at üzerinde olduğunu fakat buna teve, teaccüp ettiğini görmek Allah yolunda cihata işarettir.
Rüyada atın kuyruğunun kıllarının çok olduğunu görmek evlat ve akrabanın çokluğuna işarettir. Atın kuyruğunun kesildiğini görmek ölüme delalet eder. Kendi atından inip bir başkasının atına bindiğini gören kişinin bir halden diğer hale geçeceğine işarettir. İki halin arasındaki fark iki atın arasındaki fark nispetincedir ve iş ona göre tecelli eder. Rüyada bir atı öldürdüğünü görmek nimet, mal, izzet ve kuvvete, nailiyete delalet eder. Rüyada posta atına binmek ise binen için ecelin yakın olduğuna işarettir. Beyazlığı siyahlığından fazla olan bir ata bindiğini görmek dindar bir hanımla evliliğe işarettir. Rüyanız sizin için hayır olsun. Daha farklı rüya tabirleri için kanalımıza abone olmayı unutmayın.